Merhaba boğa burçları, Ağustos ayından kartlarımızı seçelim. Kılıç şövalyemiz, Tılsım altılısı, Kupa üçlüsü, Güneş, Kupa ikilisi, Kılıç beşlisi, Mahkeme kartı, Joker, Değnek ası, Güç. Evet boğalar, Kılıç, Kılıç şövalyesi genellikle fevri hareket eden, kendine güvenen, açık sözlü bir genç adamı temsil eder. Tılsım altılısı cömertliği, yardımlaşmayı ve karşılıklı desteği simgeler. Kupa üçlüsü kutlu kutlamaları, düğünü, derneği, mutluluğu simgeler. Güneş, başarı, parlı, parlaklık ve bolluluğu temsil eder. Kupa ikilisi iki kişinin arasındaki sevgi akışını temsil eder. Kılıç beşlisi barışçıl bir çözüm, ilerleme, zorlukların üstesinden gelme, mahkeme, uyanış, hesaplaşma, yeniden doğuşun sembolüdür. Joker, yeni başlangıçlardır. Değnek ası, yeni bir tutku, yaratıcı bir fikir ya da harekete geçme isteğinin işaretidir. Güç, canlılık ve cesareti temsil eder boğalar. Ağustos ayı da böyle arkadaşlar. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. İnşallah iyi şeyler olur. Dikkatli olun diyorum. Hoşça kalın.